Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahihi ecmain. Bir konu dört hüküm şeklinde formülize edebileceğimiz bu yeni anlatımımızda oruç bahsine ilişkin sahih, hasen, zayıf ve mevzu olmak üzere dört rivayeti kısaca değerlendirmek istiyorum. Oruç bahsine dair birinci rivayet sahih rivayetler. Babımız şu şekilde. Babun İzâ sâme eyyâmen min Ramazâne sümme sâfera. Ramazan ayının bazı günlerinde oruç tuttuğu zaman sonrasında yolculuğa çıkan kişi ya da yolculuğa çıkmak babı. Yani bir kişi Ramazan'ın belli bir kısmında oruç tuttuktan sonra oruca başladığı gün yolculuğa çıkarsa ne yapmalıdır? Burada verilen hadisin senedini okumayacağım. Metne bakalım. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haraca ila Mekke'te fi Ramazane. Nebi aleyhisselam Mekke'ye doğru bir Ramazan ayında yola çıktı. Fesame hatta belagal kedide eftara. Nebi aleyhisselam Kedid denilen bölgeye varıncaya kadar oruç tuttu. Oraya varınca ise orucunu bozdu. Vakit girmediği halde orucunu açtı. Fe akabinde eftara nasu. İnsanlar da oruçlarını bozdular. İftar vakti gelmeden önce oruçlarını açtılar. Kâle Ebu Abdillah. Ebu Abdullah dedi ki, elbette Ebu Abdullah künyesinin Buhari'ye ait olduğunu mutlaka bileceğiz. Bu hadis Buhari'de geçen bir rivayet. Ebu Abdullah dedi ki, vel kedidu ma'un beyne usfane ve kudeydin. Kedid denilen mevki Usfan ve Kudeyd bölgeleri arasında yer alan bir sulak arazidir diye Kedid'i kısaca tanıtmış Ebu Abdullah, yani Buhari. Bu hadis Buhari'de görüldüğü üzere farklı farklı birçok yerde geçen bir rivayet. Ve senet kriterleri itibariyle son derece sahih, metin değerlendirmesi itibariyle de zaten hali hazırda hükmün kendisi üzerine olduğu bir rivayettir. Peygamberimiz oruca başlıyor, yolculuk esnasında belli bir noktaya gelince orucunu bozma ihtiyacı hissediyor demek ki. Orucunu bozuyor. Onu gören müminler de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oruçlarını bozuyorlar. Malum olduğu üzere yolcuya ve hastaya bu tarz ruhsatların verildiği gerek ayet-i kerimelerle gerek hadislerle e, belirlenmiş bir husustur. Bunun da delilini bu rivayette görmüş olduk. Sahih rivayet oruçla alakalı bu şekilde. Hasen rivayet. Oruçla alakalı hasen mertebesindeki bir rivayeti beraber bakacak olursak rivayetimizin senedini geçiyorum. Ya'nillâhe, yani Allah'ı kastederek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Yegulullahu azze ve celle, Allah azze ve celle şöyle buyurur.
Es-savmu huve li, oruç bana aittir, benim için yapılır. Ve ene eczi bi, onun cezasını yani karşılığını verecek olan da benim. Oruç benim için tutulur, onun karşılığını verecek olan da benim buyuruyor Allah Teala. Bu tarz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah şöyle buyurdu şeklinde Allah'a izafe ederek naklettiği rivayetlere hadis usulü literatüründe kutsi hadisler diyoruz. Şu noktaya yeri gelmişken e, değinmekte fayda var. Kutsi hadis, Rabbani hadis, ilahi hadis gibi farklı isimlerle anılan bu hadis türü, mütekaddimun dönemi dediğimiz hadis usulünün yazıldığı ilk dönem eserlerinde herhangi bir tarifi yapılmış hadis türü değildir. Yani ilk dönem hadis usulü literatüründe kutsi hadis ismiyle herhangi bir tanımlama yapılmaz. Bu tür hadisler Aleyhisselatü Vesselam'ın merfu rivayetleri arasında zikredilir. Bu husus son derece önemlidir. Sonraki dönem usul eserlerinde İbn-i Salah'a yaklaşıldığı dönemlerde, yani altı yüzlü yıllara yaklaşılırken yeni bir hadis türü olarak kutsi hadis tanımlaması ve tabiri yapılmaya başlanmıştır. Benim kanaatimce kutsi hadisleri tıpkı mütekaddimun dönemi ulemasında olduğu gibi merfu hadisin bir alt başlığı olarak görmek daha uygundur. Çünkü kutsi hadisi ayrı bir formda mütalaa ettiğimiz takdirde onunla e, Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi okumakla ibadet olunur mu olunmaz mı tartışmaları ve buna benzer, yani ayetle arasındaki fark nedir tartışmaları e, ciddi sorunlara neden olmaktadır. Oysa ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın merfu hadisleri altında bir alt başlık olarak düşünürsek bu problemlerin hiçbiri yaşanmayacaktır. Bir kez daha söyleyelim. Kutsi hadis, diğer isimleriyle ilahi ya da Rabbani hadis tabiri, tanımı mütekaddimun dönemi hadis usulü eserlerinde yer almamaktadır. Yani ilk dört asırda yer almamakta. beşinci altıncı asırlarla birlikte bu tanımlama literatüre girmiştir. Dolayısıyla mütekaddimun dönemi tanımlamasını takip etmek daha kanaatimizce doğru gözükmektedir. Şimdi rivayetimize bakalım. Allah buyurdu ki oruç benim içindir, onun karşılığını verecek olan da benim. Son derece meşhur, halk arasında yaygın bir hadis. Hasen mertebesinde zikretmemizin önemli bir sebebi var. Hadisimizin devamını da okuyalım, sonra konuşalım. Ve la hulufu femis saimi, oruçlu kimsenin ağzının kokusu, atyebu, daha hoştur, indallahi, Allah katında, min rihil misk, misk kokusundan daha güzeldir oruçlu kimsenin ağzının kokusu buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi neden rivayeti hasen dedik onu belirtmiş olalım. Hadisun sahihun, bu hadis sahih bir hadistir.
Peki neden hasen bahsinde yer verdik? Ve haza isnadun hasenun min ecli Davud bin Ferahic. Bizim okuduğumuz hadis ise senedinde ismi geçen Davud bin Ferahic sebebiyle hasendir. Ve baki ricalihi sikatun ricalü şeyhan. Geriye kalan bu senedin dahi geriye kalan ricali ise, Davud dışındaki ricali ise Buhari ve Müslim'in yani Şeyhayn'ın ravileri arasındadır. O zaman hemen şunu belirtmekte fayda var. Bu rivayet aslında sahih bir rivayet. Bizim hasen mertebesinde zikretmemizin sebebi ise bu senedinde geçen tek bir ravinin hafızasında var olan kusur sebebiyle bu sahih hadisin bahse konu bu tariki sadece hasendir. Değilse bu hadisin kendisi sahih bir rivayettir. O zaman şu kabulü hemen zihinlerimize kazımak zorunlu. Bir hadise hasen denmesi o hadisin bütün tariklerinin hasen olacağı anlamına gelmez. Dolayısıyla rivayetin metni hasen değil burada. Senedi hasen. Dolayısıyla başka bir senedi bulunduğu takdirde ve o senet de sahih olduğu takdirde hadisimiz sahih hükmünü alır. Tıpkı bu rivayette olduğu gibi. Bu rivayetin diğer tarikleri sahihtir. Bizim okuduğumuz rivayet ise hasendir. O halde son sözümüz şu olsun. Rivayet değerlendirmeleriyle karşılaştığımızda sahih, hasen ya da zayıf hiç fark etmez. Hemen kastedilenin rivayetin bütün tariklerinin mi zayıf ya da hasen olduğu, yoksa sadece ilgili tarikin mi sahih ya da hasen veyahut zayıf olduğu sorusunu sormaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Bu önemli ayrıntıdan sonra oruç bahsiyle alakalı üçüncü rivayet türümüz zayıf rivayete bakalım. Rivayetimiz şu şekilde: Nevmus saim ibade. Oruçlunun uykusu ibadettir. Ve sukutuhu tesbih. Onun sessizliği de Allah'ı anmaktır, tesbihtir. Ve duauhu müstecab. Onun yapacağı dua kabul olunmuştur. Ve ameluhu mütekabbel. Ve onun işlediği amel de makbuldür, kabul olunmuştur şeklinde bir rivayet. Yine halk arasında son derece yaygın olan bir rivayet. Buradaki bütün Arapça metinleri hızlıca okuyacak değilim. Ancak paragraf paragraf değinmek istiyorum. Rivayetin, bu rivayetin birçok tariki var. Bu her bir paragrafta belli tarikleri değerlendirmeye tabi tutulmuş. Mesela bu rivayetin bir tariki e, Müsned-i Ebi İbn Ebi Evfa'da geçiyormuş. Deylemi'nin Firdevs'inde geçiyormuş.
Vahidi'nin Vasit isimli eserinde geçiyormuş. Tarikinde de Süleyman bin Amr, Abdülmelik bin Umeyr, İbni Ebi Evfa gibi isimler varmış ve bu tariki merfu bir tarikmiş. Ancak bu tarik uydurmaymış, zayıf dahi değil, uydurma bir rivayetmiş. Çünkü senette ismi geçen Süleyman bin Amr ve Ebu Davud en-Nehai, yani daha doğrusu Süleyman bin Amr ismindeki asıl adı Ebu Davud en-Nehai olan ravi kezzab, Hazreti Peygamber'e yalan isnadıyla bilinen bir kişi olduğu için bu rivayetin bir tariki zaten uydurma, zayıf bile değil. Bir başka tariki hakkında ise mütabaat nevinden diyor, destekçi nevinden bir rivayet daha vardır. Bu rivayette Ma'ruf bin Hassan isminde bir ravi geçiyor. Bu ravi hakkında da e, ulemanın görüşleri şu şekildedir. Evradahu ez-Zehebi fi'd-duafa. Zehebi onu zayıf ravileri işlediği eserinde zikretmiştir. Ve kâle ve şöyle demiştir. İbn Adi, Munkirul hadis. Münkirul hadis ki hadis ravileriyle alakalı onların zayıflığını ifade eden şiddetli ifadelerden bir tanesidir. Dolayısıyla hadisin bir tariki, bir varyantı zaten uydurma, diğer bir varyantı ise şiddetli zayıflık içeriyor ravileri sebebiyle. Sonra diğer son paragrafta ise bir başka şahidi, yani bir başka destekçisi daha varmış bu rivayetin merfu olarak peygamberimize nispetle ve bunda da bazı farklılıklar varmış, son cümle bulunmuyormuş. Bu Ebu Nuaym'ın Hilyetül Evliya isimli eserinde geçiyormuş. Eserindeki raviler, yani rivayetin ravilerinden Ebu Tibe ve Kerz isimli raviler ulema tarafından zayıf kabul edilmiş. Çünkü Kerz her ne kadar kişilik bakımından salih bir kimse olsa da onun hadis noktasındaki durumu bilinmiyor imiş. Yani demek ki bir kişi şahsiyet itibariyle kötü biri olmayabilir. Ancak hadis ilimleri noktasındaki bilgisi, mahareti, uzmanlığı da bilinmiyorsa o rivayet sıkıntılı görülebiliyor demektir. Buradan bunu anlıyoruz. Senet ismi geçen Ebu Tibe ise ismuhu Abdullah bin Müslim el-Mervezi olup kendisi zayıf bir raviymiş. Dolayısıyla bu rivayetin her ne kadar birçok tariki bulunsa da hüküm itibariyle zayıf bir rivayettir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki rivayetin ne kadar çok senedinin olduğu değil, var olan senetlerin kuvveti bizim için önemlidir. Oruç bahsiyle ilgili son rivayet mevzu, yani uydurma rivayettir. Rivayetimiz şu şekilde. La tekulu Ramazan. Ramazan demeyin.
Ramazan ismini kullanmayın. Niye? Fe inne Ramazane, çünkü Ramazan ismun min esmaillahi teala. Allah Teala'nın isimlerinden bir isimdir Ramazan. Velakin gulu, o halde siz şöyle deyin. Şehru Ramazan. Ramazan ayı deyin. Yani Ramazan ayından bahsederken siz Ramazan diye tekil söylemeyin. Çünkü Ramazan Allah'ın ismidir. Siz Ramazan ayından bahsederken şehru Ramazan deyin. Yani Ramazan ayı şeklinde belirtin. Bu hadis batıl bir hadistir. Birçok kaynakta bu hadis geçebilir. Bunun bir önemi yok. Bakın ne diyor. Kullu zalike munkirun cidden ya da munkerun cidden. Yani bu, bu senetlerin tamamı münker senetlerdir. Lienne, çünkü Esma Allah Teala, Allah Teala'nın isimleri tevkifiye. Allah tarafından belirlenmiştir. Tevkifidir yani. Son paragrafı da okuyalım ve görüşümüzü söyleyelim. Kultu, derim ki وَلَمْ يَذْكُرْ أَحَدٌ, hiçbir kimse zikretmedi fi esmaillahi, Allah'ın isimleri arasında Ramazan. Hiçbir kimse Allah'ın isimleri arasında Ramazan'ı zikretmedi. Ve icmaen hiç kimse Allah'ın ismini bu şekilde isimlendirmeyi caiz görmez. Ve fis sahihayni, sahihanda ise mevcuttur. Min hadisi Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den nakille Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu sahihaynda, yani Buhari ve Müslim'de mevcuttur. Nedir o hadis? İzâ dehale Ramazan, Ramazan'a girdiğinde futihat ebvâbel cennet, cennet kapıları açılır. Ramazan'a girildiği vakit cennet kapıları açılır hadisinde olduğu gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şehru Ramazan dememiş, doğrudan Ramazan demiş. Bu hadiste görüldüğü üzere Peygamberimiz dahi bu şekilde kullandıysa tutup da böyle bir hadisle hüküm etmek doğru değildir diyor. Çünkü bu hadis zaten gerek senet gerek metni itibariyle de uydurma bir hadistir. Oruç bahsiyle alakalı sahih, hasen, zayıf ve mevzu rivayetleri bu şekilde mütalaa etmek mümkündür.